Ya şimdi şöyle, ben e, Bolu Belediye Başkanı'nın e, e, şey tarafında, yani duygusal davranarak e, bir yanlışa gittiğini düşünüyorum. Ama e, diğer söylemlerinde de e, vatandaşın sesi olduğunu düşünüyorum. Yani bugün sadece Bolu Belediye Başkanı demiyor. Benim sınırda Suriye'de askerim şehit olurken Suriyelilerin e, işte mangal yapması Ege sahillerinde veya herhangi bir sahilde e, eğlenmeleri zoruma gidiyor demesi, belki de Türk halkına bugün sorulsa, yani şuradan geçen e, yüz kişiyi çevirsek ve sorsak muhtemelen seksen beş tanesi evet kardeşim zoruma gidiyor diyecek. E, konu bu ama e, sorunuza gelirsek çok uzatmadan, e, içimizdeki kişilere e, farklı tarife uygulamak e, bir kere kanunen mümkün değil. E, böyle bir şey yapmak da mümkün değil ama şunu da unutmayalım. Biz bu insanlara, ki mutlaka çevremizde vardır ki özellikle bazı yerlerde, İstanbul'da bazı semtlerde yoğunlaşıyorlar da. E, ama bedelsiz e, işte alışveriş kartlarını vermek, yardımlar ver, verilmesi. Yani e, onların yerine koyuyorum ben kendimi. Ya ben çalışmama gerek yok. Ben Suriye'ye niye geri döneyim ki? Yani anlatabiliyor muyum? Birincisi bu. İkincisi, bunu bir e, yine yanlış bir bilgi ise bana e, bu bilgiyi veren doktor arkadaşın e, şeyi. Bir gün göz şeyine gittim, göz muayenesine gittim. Bana aynen şunu söyledi. Abi dedi, sana dedi gözlük yazamam. Senin dedi e, çerçeve süren dolmamış dedi. Ama dedi e, bak dedi, eğer Suriyeli olsaydın dedi, ben şu an sana dedi gözlük yazardım. Ve dedi kapıdan dışarı çık dedi, kasıtlı olarak al ayağının altını ez dedi. Tekrar gel ertesi gün dedi. Sana bir daha dedi gözlük yazabiliyorum dedi. Suriyelilere böyle bir dedi şey yok. Ee, zaman ve sayı sınırlaması yok abi dedi. Şimdi demin suyu onlara bedelsiz vermek ne kadar haksızsa, anlatabiliyor muyum? Ee, bana da gözlükte e, çerçeveye süre koyuyorsun, işte sana çerçeve verdim bunu beş sene kırmadan idare edeceksin diyorsun. Ama öbür tarafta Suriyeli kardeşimize e, diyorsun ki istiyorsan kır, ertesi gün gel bir daha vereyim. Yani biraz dengesizlik var. Çok kaba olacak ama yani kabile yönetilirken bile, anlatabiliyor muyum? Yani bir Afrika kabilesi veya herhangi bir, bırakın bir mahalle yönetilirken bile e, bazı şeyleri sisteme oturtmak lazım. Sistemin çözmesi lazım. Biz şu anda e, net olarak yönetilemiyoruz ve kantarın topu kaçtı, e, bir daha da toparlayamıyorlar.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, Suriyeli'den e, hani e, elektrik suyu farklı fiyatlı alalım denmiş ya, dendi ya. Normal, mantıklı. Ben yazlıkçıyım. Benim elektrik faturamda yazlıkçı yazıyor. Ben burada elli lira ödeyeceğim faturayı yazlıkta yetmiş beş lira olarak ödüyorum. Ben onun halkıyım, bana bunu yapıyorsa Suriyeli'ye de yapsın. Hiç umurumda değil arkadaş. Ve ben sessiz işgal istemiyorum. Benim on sekiz yaşında kız çocuğum var. Ben bu iki sene sonra bu ülkede nasıl gezecek diye düşünüyorum. Benim bunu düşünmemem lazım.
Yani bazıları için mantıklı, bazıları için mantıksız diyebilirim. <clears throat> Bence yani ilk beş yıl için yani hatta gönderebilirsek gönderelim. Yani kayıtsız olanları. Kayıtları yani işimize yani, yani yarayabilecek mühendistir, doktorlar onlar kalabilir. Ama yani zamanında geçmişle, geçmişten terör örgütleriyle, IŞİD'le, El Nusra ile ilişkisi olanları niye bırakalım? Yani yirmi yirmi beş yaşında kalacakları niye bırakalım?
Abi ben insanlığın, insanların eşitliğini destekleyen biriyim. Ama ne yazık ki yani biz bu ülkenin vatandaşıyız. Onlar bu ülkeye gelen misafirler. Yani zamlı tarife de uygulanabilir. Çünkü yani bu halk da zar zor ekmeğini, e, ekmeğini taştan çıkarıyor. Yani zamlı tarife uygulanabilir diye düşünüyorum.
Abi eğer vatandaşlığı varsa e, bence eşit şartlardan sağlanabilir ama şu anda Suriyelilere zaten vatandaşlık hakları verildi. Çoğu Suriyeli oy kullanabiliyorlar. Yani bunun biraz daha tabii geniş kapsamlı olması gerektiğini düşünüyorum. Ve şu anda e, mülteciler çok fazla geliyor. Afgan mülteciler bazı videolarda gördüm, hani ne kadar doğru olduğu bilinmez tabii ama işte Afgan mahkumları salındığını söyledi. Tabii ki Afganlar da insan. Onlara da bir şey demiyorum ama yani biraz daha böyle bir sınır koyulması lazım. Sadece Türkiye değil, hani madem gideceklerse diğer ülkelere de gönderilmesi lazım ya da sınırlarını kapatması lazım. Belli sayıda alınması lazım. Her şeyin bir sınırı var abi, öyle düşünüyorum.
Ya ben onlardan e, şöyle söyleyeyim. Bir kere mülteci alımı çok fazla. E, çok fazla ve yani bunu da söylemiştim. Yetinemiyoruz yani. Mülteciye mi, mülteciye mi yetinemiyoruz? Ben bunu anlamıyorum yani. Kendi vatandaşında, ülkende doğru düzgün yaşayamıyorken, geçimden intihar ediyorken, işte tecavüze uğruyorken, ölüyorken sen hiçbir şey olmamış gibi mülteci kabul ediyorsun ülkene. Ülkendeki bütün sorunlar bitti, başka insanları getiriyorsun. Şöyle bir şey var abi, işte e, yanlış bilmiyorsam, yanlış, doğru yanlış da biliyor olabilirim. Birkaç yıl öncesine kadar işte taksiye para vermiyorlardı Suriyeliler. Hatta kira vermeyen bile vardı. Ve bizim insanımız mesela, ya bunu da yapmamamız lazım. İşte mekan sahibi bir adam, lokanta sahibi diyor ki, e, Afgan'a diyor ki ben seni iki bin liraya çalıştırırım. O da o iki bin lira geleyim çalışayım diyor. İşte Suriyeli'ye de aynı şeyi yapıyor. E böylelikle onlar da iş sahibi oluyor, geçimlerini kolaylaştırıyorlar.
Şimdi bakın, ben İstanbul Hukuk Fakültesini bitirip gittim. Doktora yapmaya gittim Almanya'ya.
Ee, kanunda şöyle bir şey vardır. Eğer göçmenleri alırken herhangi bir anlaşma yapmadıysan, yazılı bir belgen yoksa, öyle veya böyle olabilir. Eğer bunu devletler arası bir şey yaptıysan, o sözünden dönemezsin. Kanunen dönemezsin. Mesela ben dedim ya demin, biz dünyada on iki milyon Türk yabancısıyız. Alman, Alman, Almanlar bize demiyor ki sen yabancısın arkadaş, sen elektriği şu paradan bilmem şey şu paradan yapmayacaksın demiyor. Yalnız Almanya ile Türkiye'nin yaptığı işçi alımı arasında şu fark var. Türkiye açtı kapıları, buyurun dedi. Müslüman kardeşler. Ama Almanya geldi buraya, affedersin saçtan tırnağa kadar muayene etti. Gözünü, kilonu, ondan sonra yaşını, şunu bunu sen bana yararsın dedi ve aldı. Benim gibiler değil. Ben doktora yapmaya gittiğim için ben tahsil yoluyla gittim. Ama işçi olarak giden arkadaşlar için diyorum. İkisi arasında fark var. Türkiye bunu yapamadı, yapmadı.
Doğru abi. Abi adamlar ülkesine kaçıyorsa gelecek, gelecek o zaman burada her şey zam verecekler. Ben niye ödüyorum abi o zaman onların vergisini, suyunu muyunu? Ben niye ödüyorum abi? Ben abi günlük yüz otuz lira için leş, yani nasıl desem sana ölüyorum abi ya. Ben niye ödüyorum abi, benim evime geliyor yüz altmış lirası, onların evine geliyor altmış T L elli T L su. Her, her yerden abi şey arıyorlar, yardım arıyorlar. Ben niye, biz niye almıyoruz abi? Biz niye almıyoruz abi?